Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, az önce çaldığım şarkının e, çok az bir şarkısı, mesela çok az bir kısmını, dört satırın bir satırını çaldım. Size çok az gelebilir. Burada biraz şey gösterilmiş. Arkadaşlar şarkının adı Minuet Krieger Krieger diye birisi yapmış. Devam edelim o şarkıyı arkadaşlar. Bugün hep yeni şarkılardan gideceğiz. Hep yeni, hep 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 yeni şarkılardan. Arkadaşlar bu arada bir önceki videoma yüz like ve altmış abone gelirse yani bir şeylerle öyle bir şeyler demiştim yani, böyle spor falan gösteririm diye. Yok arkadaşlar, onları yapmayacağım çünkü sadece piyano yapacağım ben. Hem böyle daha iyi oluyor. Yani az önceki şarkı, çaldığım şarkıya devam ediyorum. Arkadaşlar bir de burada bak şu kısımda ben orada iki, yani bu iki vuruş arkadaşlar. Yani sol, re, si, soldaki yani sol anahtarı. E, sol iki vuruş, sol el yani iki vuruş. Bu da sol anahtarı, sol notası. İki vuruş arkadaşlar, bunu e, yarısını yani bir vuruşunu bir parmakla, ikinci parmakla, diğer yarısını da bir parmakla basıyoruz. Ben tekrar bir parmakla, üç parmakla falan bastım. E, çok geçmeyeyim onları, oraları şey yapacağız. Bir de bazı şarkılarda böyle küçücük böyle şey şeyler olur, böyle işaretler olur. Bir önceki birkaç birkaç e, video önceki videomda bahsetmiştim mesela. Ya da bak bak şöyle yaptım.
Si la. La aslında bir vuruş sanırım orada. Evet, la bir vuruş arkadaşlar. Orada si olunca böyle e, si'yi de la'yı böyle kısa yapıyoruz. Hani, ay pardon. Aynen böyle. Ben e, üç iki üç iki yapacağız zaten. Böyle. Evet, hep yeni şarkılardan gideceğiz bugün. Değil. En son ninni çalmıştık. Bugün biraz geriye gidelim. Bayrak Marşı. Ben bunu ilk çaldığımda İstiklal Marşı zannetmiştim. <laughs> Öyle şeyler olabilir ya işte. Bayrak şarkı deyince aklımıza ne geliyor? İstiklal Marşı geliyor. Ben bunu e, resmen iki üç yıldır hangi şarkı olduğunu bulamadım. Yani yirmi iki Aralık e, iki bin on sekizde bile bulam iki bin on sekizden beri bunun hangi şarkı olduğunu bulamıyorum. Arkadaşlar size bir mutluluk bir haber vereyim arkadaşlar. İlk videomu yani daha geçene baktım yüz sekiz kişi izlemiş. Aa yok artık dedim ve e, en son baktığım kadarıyla e, sekiz videom, bu dokuzuncu videom, e, hiçbir e, kötü beğeni yani kötü like gelmemiş. Videolarıma like atın bu arada. Ha, like atıp abone olun. Şey gibi düşünün, sevmediğiniz bir şeyi böyle dövüyorsunuz, onun gibi aynı onları da kırın. Abone ve bildirimleri açarak like'ları da kırın. Arkadaşlar basa basa kırın. <laughs> Bugün biraz komiklik yaptım. Neden? Çünkü daha şey olsun diye. Başka şarkılara da bakalım. Buna bakalım. Burada tekrar var, tekrarlanmıyorum. Bir de son satırda tekrar var. Onu da almayacağım.
Burada tekrar var ama almayacağım. Arkadaşlar bir de bak, bir dakika, e, piliniz azalıyor diyordu da onunla biraz fark etmemişim. <laughs> Arkadaşlar bir de piyano çalarken böyle yapanlar var mı? Hani böyle iyi yapmak için böyle filmlerde görürsünüz ya. <laughs> Öyle yaparlar. Neyse çok o konuya geçmeyelim. Bugün videomu e, yedi dakika, yedi buçuk dakika falan yapacağım arkadaşlar. Genelde beş dakika, altı dakika falan yapardım. En son videom gerçekten e, kuzenim Eylül var diye bayağı bir uzun yapmıştım. Hemen otuz saniyemiz var. Hemen bir tane daha şarkı çalarım Bahar diye. Ondan sonra kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Hmm. Bu biraz zormuş. Benim için değil de sizin için olabilir. Arkadaşlar bir dakika bu sürdü bildiğin arkadaşlar. Neyse, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kırın onları, kırın böyle kırın. Ee, bir de bildirimleri de kırın. Unutmayın. Bay bay.